12. Kırık, çıkık, zorlanma ve burkulmalarda ilk yardım. Ana hatlar. Bir kemiğin kırılıp kırılmadığından emin olunamadığında kırık olarak kabul edilmelidir. Kırık bölgesinde şekil bozukluğu veya yerinden çıkmış gibi bir görünüm varsa, bu düzeltilmeye çalışılmamalıdır. Yaralıya hareketsiz kalması söylenmelidir. 112 acil yardım ekibi gelinceye kadar yaralı sürekli gözlenmelidir. Eklem çıkıklarının ciddi sonuçlara yol açabileceği unutulmamalıdır. Bu yüzden herhangi bir şüphe varsa, çıkık yerine bu yaralanma kırık olarak kabul edilmelidir. Zorlanma ve burkulma durumlarında buz uygulaması yapılmalıdır. Bir bez veya havluya sarılarak en fazla 20 dakika olacak şekilde yaralanma bölgesine uygulanmalıdır. Giriş. Bu konu başlığında kırık, çıkık, zorlanma, burkulma ve tespit yöntemleri ile ilgili hususlar anlatılacaktır. A. Kırıklar. Tanımlar. Kırık nedir? Bir kemikte meydana gelen kırılma veya çatlamaya kırık adı verilir. Atel, sabitleme nedir? Zedelenmiş dokuların veya hasar görmüş kemiklerin düzgün bir biçimde sabitlenmesi için kullanılan malzemelerdir. Kırık nedenleri. Kırık, kemikten küçük bir parçanın kopması, bir parçanın ayrılması veya uzuvda şekil bozukluğuna neden olan tam bir kırığa kadar uzanan farklı tiplerde karşımıza çıkabilir. Normal şartlarda bir kemiğin kırılabilmesi için ciddi bir kuvvete ihtiyaç vardır. Bununla birlikte çocuklarda kemikler esnektir ve bir dal gibi bölünebilir, bükülebilir veya çatlayabilir. Kırık, kemiklere doğrudan darbe veya dolaylı kuvvet, bükülme, burkulma sonucunda meydana gelebilir. Doğrudan kuvvet, kemik, kuvvetin uygulandığı yerden kırılır. Örneğin, merdiven gibi çıkıntılı bir oluşumun üzerine düşme, bir sopa ile kaval kemiğine vurulması veya ateşli silah yaralanması gibi. Dolaylı kuvvet, kırık, kuvvetin uygulandığı noktanın uzağındaki bir kemikte meydana gelir. Örneğin, yüksekten topukları üzerine atlayan bir kişide omurgada kırık olması gibi. Kas kuvvetleri, kırık, bir grup kasın şiddetli kasılması nedeniyle oluşur. Örneğin, şiddetli öksürük sırasında meydana gelen kaburga kırığı gibi. Bu tip bir kırık çok nadir görülür ve çoğunlukla altta yatan diğer hastalıklarla ilişkilidir. Kırık tipleri. Kırıklar, kapalı veya açık oluşuna göre ikiye ayrılır. Bunlar: Kapalı kırıklar, kırığın üzerindeki cilt sağlamdır. Ancak kemik uçları yakındaki dokulara ve kan damarlarına zarar vermiş olabilir. Açık kırıklar, kırığın üzerindeki cilt sağlam değildir. Kırık kemik ve veya parçaları cilt yüzeyinden görülebilir ancak bu her zaman şart değildir.
Genellikle kırık yerinde bir kanama vardır. Kırık kemiğin dış ortam ile olan teması nedeniyle kir, toz ve mikroplar yaraya girebilir. Bu yüzden de bu tür kırıkta enfeksiyon riski yüksektir. Diğer bir sınıflama ise basit veya karmaşık, komplike olmasına göre yapılan sınıflamadır. Bu sınıflamaya göre karmaşık, komplike kırıklar daha yaygın görülen kırık tipidir ve kırığın daha ciddi olduğunu gösterir. Karmaşık, komplike kırığın özellikleri aşağıda sıralanmıştır. Eğer kırılan kemik birden fazla parçaya ayrılmışsa, yumuşak dokular ve hayati organlar ciddi şekilde hasar görmüşse, tek bir kemiğin birkaç yerinde ve birden fazla kırık varsa, kırılan kemiğin oluşturduğu eklemde çıkık veya eklem yaralanması varsa kırık karmaşık olarak kabul edilir. Aksi takdirde kırık, basit kırık olarak sınıflandırılabilir. Kırık belirti ve bulguları nelerdir? Kırık yerinde veya çevresinde özellikle hareket ettirme sırasında artar ağrı ve hareketlerde zorlanma. Kırık yerinde hassasiyet ve dokunma ile ortaya çıkan ağrı, kırık şüphesi olan yere asla sert bir şekilde bastırılmamalıdır. Kemik uçlarının hareket etmesine bağlı meydana gelen çıtırtı sesinin duyulması, bunu duymak için uğraşılmamalıdır. Kırık yerinde şekil bozukluğu, şişme ve morarma. Etkilenen uzuvda kısalma, eğilme veya bükülme. Kırık yerinde doğal olmayan bir hareketin hissedilmesi ya da normal hareket yetisinin kaybı. Normal uzuv hareketlerinden zorlanma ya da hiç hareket ettirememe, örneğin yürüyememe. Kırık yerinde kanama. Kırık yerinde renk değişikliği. Açık yara. Özellikle uyluk kemiği veya leğen kemiği kırılmışsa şok belirtileri. Dikkat! Bir kemiğin kırılıp kırılmadığından emin değilseniz kırık kabul edin. Kırık bölgesinde bir şekil bozukluğu veya yerinden çıkmış gibi bir görünüm varsa bunu düzeltmeye çalışmayın. Bu yaralanmayı daha da kötüleştirebilir ve çok şiddetli ağrıya neden olur. Kırıklara yönelik ilk yardımın temelde iki amacı vardır. Bunlar: yaralanma yerinde hareketi önlemek. Hastaneye nakil sırasında hastayı rahat ettirmek.